Kediniz nefes alırken bazı sesler mi çıkartıyor? O zaman bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Daha dikkatli dinlediğimizde kapı gıcırtısı gibi bir ses geliyor. Sanki soluk alıp verirken hava bir yerlere çarpıyor gibi. Hasta yakını nefes alırken hırıltılı solunum aldığını, yeme içmenin normal olduğunu, bu sorunun çocukluktan beri devam ettiğini dile getirdi. Hastamıza hemogram, biyokimya ve röntgen çekildi. Bu sonuçlar da gayet normaldi. Bu yüzden de bronkoskopi önerildi. Bronkoskopi içi boşluklu organları görme işlemine yarayan cihazlara diyoruz. Burada hastamıza uyguladığımızda kitleyi görebiliyoruz. Buradaki kitle birazcık daha yaklaştığımızda daha fazla ilerlememize izin vermiyor. Teşhisimizi netleştirmek için daha üst düzey MR, tomografi gibi cihazlara yönlendiriyoruz. Hem operasyonun kalitesini hem de sınırlarını çizebilmek için. Tomografi görüntüleri şimdi birlikte bakalım. Bizim için şüpheli alan burun kısmıydı. Burun kısmını inceleyeceğiz. Buradaki kitle varlığı yokluğunu tespit edeceğiz. Daire içine alalım. Daire içine aldığımızda ise ileri geri hareket ettirdiğimizde görüntümüzü kitlenin varlığı net bir şekilde görülmekte. Bu siyah özellikle grili alanın ayrıldığı bölgelerde. Kitleyi sınırlarını ayrıştırdıktan ve belirledikten sonra operasyona hazırlıyoruz. Çünkü bu kitlenin buradan uzaklaştırılması gerekiyor. Sizleri mutlu eden şey ne mi?